Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, meded ya Beşer, Destur ve la şabba fazla sen Muhammed el-Hakkani. Meded. Tarikatuna suhba ve hayru fil camiye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki salatı, sadaka, yani buyurduğu gibi Arapçasını tam hatırlamadığımız için sadaka tutul emir tetfal bela o kama kaldı. Sadaka ömrü uzatır, belayı da musibeti de önler diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun için söylüyor çünkü Allah'a şükür bu sefer ayının sonu geldi. Yarın da son çarşambası. Sefer ayı ağırdır, ağır bir aydır. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, tefaül bil hayr teciduh. Onun için saferil hayr buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için. Hayırlara vesile olsun, belalar falan def olsun diye. En ağır günde e, çarşamba, son çarşamba oluyor. <coughs> Yarın. E, onun için yarın bu sadakayı unutmasın insanlar, ihvanlarımız, Müslümanlar sadaka versinler ki korunsun Allah'ın izniyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in her sözü haktır, gerçektir. Onun için hangi gün olursa, her şey olursa muhakkak onun şeyini korur. Sefer olsun, başka şey olsun, son çarşamba olsun, herhangi bir gün. Onun için sadakayı muhakkak sabah e, evden çıkmadan e, kalktığınız vakit bir kutuya koyun ki o günün kazası, belası, ne sıkıntı varsa e, nazardan da korur, kötülükten de, hastalıktan da korur, her şeyden korur. E, seferin ağırlığından da korur. Bu sefer ayı dediğimiz gibi son çarşambası yarındır inşallah. Allah muhafaza eder. Onun için tel, millet telaş eder, şey yapar. Telaş etmeye gerek yok. Sadaka verdikten sonra hiç korkmayın Allah'ın izniyle. Yarın da işte dört rekat namazı var onun. Her, her rekatta on bir ihlas okuyup Onu Allah rızası için okursa, yaparsa büyük hem sevabı var hem koruması var. Tabi akşamdan önce, ama akşamdan önce de ya, ikinden önce, çünkü ikinden sonra nafile namaz kılınmaz. İkinden önce ne zaman kılarsa olur inşallah. Allah muhafaza etsin. Nice günlere, güzel günlere yetiştirsin bizi. Mehdi Aleyhisselam yetiştirsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.